Evet arkadaşlar, burada mıyız? Herkesin bir sesini duyayım.
Buradayız hocam.
Evet. Efe nasıl gidiyor? Yapabiliyor musun? Var mı takıldığın bir yer?
Yaptığımı düşünüyorum.
Nasıl?
Yaptığımı düşünüyorum. Atarım birazdan zaten.
Tamam, tamam canım. <clears throat> Mantığını bir kere kavrayınca gerisini çözersin. Hani oluyor olmuyor gibi bir kaygın olmasın. Çok basit, çok keyifli bir konudur bu. <clears throat> Şimdi ufuk çizgisinin üzerinde, yani göz hizamızın üzerindeki nesneleri bu şekilde görürüz. Okey. Göz hizamızın altında nasıl görürüz? Orada da kareyi bulup dikmeleri aşağıya ineceğiz altında olduğu için. Hemen hızlıca bir tane örnek yapalım. Şuradaki çubuğumuzu alalım. Getirelim. Şuraya bir yere yerleştirelim. Gene yerde 4 tane nokta buluyoruz arkadaşlar. F2 ile yaklaştırıyorum. Şurayı seçtim ben. Şurası da olabilir. Şurası daha geniş bir bölme. Şuraya yerleştireyim. Şunu aşağıya atayım. Sizin görme alanınız daha geniş olsun. Ekran paylaşım var değil mi? Ha, varmış. <clears throat> F3. F3. Ha. Şimdi şuraya bir tane koydum. Şu arkadakini, hani bir kutunun arka köşesini göremezsiniz. O yüzden buraya koymuyorum ama varmış gibi düşünüyorum. Şimdi bir tane de şuraya koydum. Tık. Bir tane de şuraya koydum. Tık. Yapmam gereken artık sadece şu kenarları kapatmak arkadaşlar. Şu açık uçları, şuraları sınırlandırmak. Biraz daha uzatıyorum. Hatta direkt şunu kullanacağım. Önde hazır bir tane var. Onu kullanacağım. Efendim şurayı kapatacağım. Oraya bir tane kopyalayıp getirmem gerekiyor. Şunu getireyim, oraya göre yerleştireyim. Mutlaka kaçma noktasından çıkması gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kaçma noktasına denk gelmiyorsa milimetrik sapmalar vardır kaçma çizginizde. Onu düzeltmemiz icap eder.
Şimdi öyle bir şeyle karşı karşıya kaldım. Bakın dikmeyi 90 derece dik iniyor ama benim kesişen noktama denk gelmiyor. Bunun nedeni kaçma noktasından düzgün çıkartmadığım içindir. Şuradan güzel çıkartmam lazım. F2 ile bir yaklaşıp bakalım bakalım. Aslında yeri doğru. Fakat çok üst üste geldiği için orada bana hata gibi gösteriyor. Tek tek noktalarımı inceliyorum. Ha, bakın burada küçük bir sapmam var. Mesela bunu kaydıracağım birazcık. Tam bunun üstüne getireceğim. F3, F3, F3. Efendim, şuradaki kaçma çizgimle ilgili sıkıntım var. Onu da düzelttiğim zaman muhtemelen hala da gelmedi. O zaman ben de şunu baz alırım. Buraya bir tane daha kaçma çizgisi ilave ederim ya da şunun yönünü değiştiririm. Kaydırırım birazcık. Şurası çakışması gerekiyor çünkü şu köşede birleşmesi lazım. Birleştirdim. Dikmeyi aşağıya doğru uzatıyorum. Evet. Şu an bir taneyi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ikinciyi ortaya çıkartmak çok çok kolay. Göz hizamızın üstündeki bir nesnenin üstünü görüyoruz ve iki yanlarını görüyoruz. Hemen az önce yaptığımız gibi vektörel olarak da bunu çizelim. Freehand tool'u aldık. F2 ile yaklaşıyoruz noktalarımıza. Şuraya bir tanecik koyduk. Kontrole basılı tutarak gidiyorum. Nereye? Şuradaki noktaya. Çizdim. Üzerindeki alta dönen bir ok var. Onu hiç kaybetmemem gerekiyor. Yoksa nokta uçlarımı birleştiremezsem, efendime söyleyeyim, kapatamam kenarlarımı. Kenarları kapatamazsam içinde boyayamam. Şuradan tekrar koydum. Buraya getirdim. Birbirine bağlıyorum bunları. Şimdi bir tane daha yapacağım. Nereye gideceğim? Yukarı. Ve bağladım. İnşallah bağlayıp bağlamadığımda içini boyuyorum, anlıyorum. Evet, boyamışım. Çok mutluyum. Noktalar birleşmiş demek bu içi boyanıyorsa.
Etrafında kontür bırakmıyorum. Bu bir kenarı. Diğer kenara geçiyorum şu an. Onda da ne yapıyorum? Kopyalayarak yaptım ben. Kontrole basılı tutarak, mouse'un sağ tarafına basılı tutarak kaydırdım. Buradan tutuyorum, ters çeviri veriyorum. Çevirdim. Tak getireceğim, yerlerine yerleştireceğim. Sadece noktaları aynı hizaya getirmem söz konusu. Şöyle birazcık genişletelim bunu. Şöyle yandan çekince genişler. Şimdi noktasala geçiyorum. Şu noktayı aşağıya getireceğim. Yakınlaşıp bakayım. Bakın milimetrikte. Evet, güzel. Milimetrikte ufak tefek hatalar olabilir. O yüzden sürekli ekrana yaklaştırıp uzaklaştırmalıyız. Doğru yapıp yapmadığımızı anlayabilmek için. Bunu da şuraya taşıdım. F3 küçültüyorum. Üste oturmayan iki noktam var. Onları da yerleştireceğim hemen. Bunu da aldım. Bakın tam dikme şuradaki çapraza denk getirdim. Şunu da aldım. Şu aşağıya denk getirdim. Hemen rengini değiştirelim bunun. Farkı hissedelim. Bakraca tıklıyorum. Daha koyu bir tonunu alıyorum şuradan. Aldım. Okey diyorum. Ve içini boyadım. F3, F3 bakıyorum. Aa, süper. Gayet iyi. Ne kaldı? Üstü kaldı. Hemen üstünü de yapalım. İsterseniz bunun üstünü farklı yapalım. İçi boş gibi gösterelim. Bir yenilik katalım. Şurada bir tane çubuk vardı. İşe yaramayan artık. Onu aldım. Onu şuranın içine koyacağım. Bakın. Şu köşeden aşağıya indireceğim. Sanki içeri doğruymuş gibi görünecek. İçi boşmuş gibi göstereceğim. Evet. Şu içlerini boyayayım. Hazır yapmışken. Efendim şuradan başlıyorum çizmeye. Şu köşeye gidiyorum. Nokta. Tekrar bağlaç işaretini gördüm. Devam ediyorum. Aşağıya iniyorum. İndim. Nokta. Buradan şu köşeye geliyorum. Şu bağlaç işaretini gördüm. Evet. Oradan da buraya geldim. Şu köşeyi oturtamadım. Önemli değil. Az sonra o köşelerin üzerinden geçer düzeltirim. Evet, iki noktayı birbirine bağladım. Bitti. Hemen burayı da boyuyorum. Bakracımı aldım. Alamadım.
Önce şununla bir boyayayım. Demek ki noktalarım kapanmamış. Nokta uçlarını gördüğünüz gibi açık. F2. Yaklaşıp onları birbirine bağlamak mecburiyetindeyim. Bunu buraya taşımak zorundayım. Yoksa ne yapıyor? Boyamıyor arkadaşlar. <clears throat> RGB olmayacak, her zaman CMYK olacak. Bunu unutmayın. Neden? Çıkış aldığımız için. Eğer bir web sitesi tasarımı yapıyorsanız ya da hani bilgisayar ekranında göreceksiniz görüntüyü, o zaman sakıncası yok. RGB kullanabilirsiniz. Ama çıkış alacaksanız, baskı ele düşecekse bu çizim mutlak suretle CMYK olmak zorunda. Şurada bir hatam var. Onu hemen düzeltiyorum. Şu noktayı aşağıya çekeceğim. Çektim. Etrafındaki kontürü yok ediyorum. Ettim. Hala bakın pembeler benim hatam demektir. Pembeleri görmediğim zaman pembe çizgileri hata yapmıyorumdur. F3, F2 gel. Evet, yaklaştırdık. Şu köşeye oturttuk arkadaşlar. Pembeyi göstermeyeceğiz. Daha yukarı çıkabiliriz. Bir de pembeleri biraz kalın yapmışım ben burada. Şuradan 75 ya, bunu düşürebilirsiniz. Bakın 25'e. Çünkü kaçma çizgileri yardımcı çizgilerdir. Yani gözümüzün içine girmemesi gerekiyor. F3. Şurada bir hatam var. Onu da şu çizgiyi inceltelim. Çok kalın olmuş. 0.75 dehşet bir kalınlık. Teknik çizimlerde çizgiler olabildiğince incedir. Kalemler 0,1'dir. Bilgisayardaki çizgi kalınlıkları da kullandığınız kalemlerle eştir. 0,1 yani mimarlar atıyorum. Mimarların yaptığı çizimlerde gibi düşünün. 0,1'dir. Şuraya getirdim bakın. O kırıntılar zaten yok olacak. Ben ne kadar düzeltirsem bu kırıntılar yok olur. Evet. Milimetrik hatalarım var şu an benim. Sadece milimetrik hatalarım var. Şunu yukarı çıkartırsam. Orada mısınız? Gençler sesim.
Buradayız hocam.
Ha, ses gelmeyince dedim herhalde gene ben kendi kendime kaldım. Hırsla ders yapıyorum.
Yok, buradayız hocam.
Bakın köşeleri milimetrik, yani bu artık dibin dibi. Yani şu hata benim için çok önemli olamaz. Böyle bir hata yapamayız. Düzelteceğiz. Pembeyi saklayacağız. Yukarı çekeceğiz, eğeceğiz, bükeceğiz. Ama yok edeceğiz o hatamızı. Ha, anladım neden oldu. Şunun etrafında kontür var. Evet, yok ettim onu da. Olabildiğince üst üste getir. Pembeyi kapat. Pembe hatanızı gösterir. Yani işte bu. Küçültelim bakalım. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. F3. Gördünüz mü? Kutunun içi. Şimdi şurayı da farklı bir tonda renkle yapacağım. Olayı bitireceğim. Zaten dersimiz bitti. Ama şurayı da bitirelim. Dersi öyle bitirelim. Olur mu? Şurayı çizeceğim için çizeceğim alanı yakınlaştırıyorum sadece. Koydum noktayı. Şuraya da getirdim. Bir tık buraya attım. Devam ediyorum. Tık. Bağlaç işaretini görmeden vektöreli birleştiremezsiniz arkadaşlar. Tık. Tekrar bağlaç işaretini gördüm. Tık. Burada bir üçgen oldu, farkında mısınız? Yani kare çiziyoruz, bir küp çiziyoruz ama içinde ne var? Bir üçgen çıktı burada. Şurada bir yamuk vardı. Burada bir üçgen oldu. Hemen içini boyayalım. Boyadık. Güzel. Farklı bir tona getirmemiz gerekiyor ki hani ışık farklarıyla anlayabilelim. Işığı buradan vermiştik. En koyu alanını yapıyorum şu an. En koyu. Neden? Bakın ışık buradan gelir. Burada orta değerde açık orta koyu ama ben bu sefer ne yaptım? İçini yaptım. İçini yaptığım için şurası daha koyu koyu görünecektir. Okey diyorum. Bu oldu gibime geliyor. Etrafındaki kontürünü yok ettim. Şurada pembe çizgileri yok etmem gerekiyor. Bakın kaymaları gördünüz mü? Bunlar benim hatalarım. Bunlar düzelmek zorunda. Şuna gerek yok artık. Sildim onu. Şunu yerleştirmem lazım. Bunlar ucuca değecek. Değdi. F3, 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 F2 getirdim. Şurayı da yaklaştırdım. Bakın şurada da minnacık bir hatam var. Bunlar 0, 1 değil. 0, 0, 0, 1 hatalar. Anlatabildim mi? F3, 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 F3. Gördünüz mü arkadaşlar? Huhu.
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet. İçe doğru da böyle yapıyoruz. Bunu da içten yapabilirdik. Şuradan bir çizgi attığınız anda şu iki kenarına farklı tonlar verirseniz sanki kutu içi görüyormuş gibi olabiliriz. Şimdi ne yapıyorduk? Şimdi size gruba öyle çizimler atacağım ki perspektifle yapılmış. Nutkunuz tutulacak. Efe.
Evet hocam.
Heh. Çizimini atmış mıydın?
Evet.
Gördüm. Bakalım. Süpersin. Çok iyi görüyorsun. Açık orta değerlerde korkma. Oldu mu? Gayet iyi gidiyor. Işığı hep bir taraftan ver. Hani kutuların hep bir yüzü aydınlık, bir yüzü karanlık. Anlamışsın zaten mantalitesini. Hiç sıkıntı yok. Dikmelerde biraz daha dikkatli olmanı rica edeceğim. Ve bu çizimi bana tıka basa dolduruyorsun. Her tarafı arkadaşların atıyorlardı zaten. Arada görmüşsündür belki çizimlerini. Senin de tıka basa dolu. Bu senin konuyu kavramanı sağlayacak. Hiç hata yapmayacaksın. Ne kadar çok çizersen, ne kadar çok kutularla doldurursan. Bir tane de ufuk çizgisi var ya, tam ortadaki çizgi. Onun tam üzerindeki ufuk çizgisine bir nesne denk geldi. Nasıl görürüz? İki kenarını görürüz onun. Yani ekrana bakıyorsan şurasını görmeyiz. Bu yukarı çıkar. Yani şurası sanki şurası bir bütün, burası bir bütün. Sadece iki kenarını görürüz. Ufuk çizgimizin üzerindekilerin altını ve iki kenarını, üzerindekilerin altını ve iki kenarını, ufuk çizgisinin altındakilerin iki kenarını ve üzerini görürüz. Bu şekilde içe dönük de yapabilirsin, alttan girintili de yapabilirsin. Biraz artık kendi yaratıcılığınızdan da bir şeyler koyarak, atıyorum mesela şöyle söyleyeyim. Misal, şuradan bir kapı gibi bir şey açsaydım eğer şuraya. Freehand'le çizebiliyor muyum? Hemen çizerim. Şöyle gibi bir şey açsaydım. Bu nasıl görünürdü? Çok kötü çizdim, farkındayım. Şöyle bakın. Bunda renklendirdiğimizi, şu parçaların her birini renklendirdiğimiz, yani kutuların içinden tüneller geçirmeye çalışın. Delikler açmaya çalışın. Şu kutunun şu köşesi olmasaydı, şu köşe olmasaydı, şuradan aşağı in, buraya gel, buraya gel, buraya gel, değil mi? Bir köşesi eksik olurdu, nasıl görünürdü gibi kendiniz her bir kutuda farklı denemeler yapın. Ödevimiz bu. Anlaştık mı?
Şu anki yaptıklarımızın üzerinde değil mi hocam?
Evet de şimdi bak sen temel sanat çalışmanı atıyorsun. Yalnız bu dijital grafik çalışması. İki çalışmayı birbirine karıştırma, olur mu?
Tamam. Bir tane daha bunun gibi.
Yani şöyle demek istiyorum özetle, lütfen bir çizimle iki dersi götürmeyin.
Tamam hocam.
İki ders içinde ayrı ayrı çizin. Okey?
Hı hı, anladım hocam.
Tamam. Tamamdır. Evet, görüşmek üzere diyorum.
Görüşürüz hocam.
Son bir ekran görüntüsü alayım. Evet. Hafta sonu evdeyiz. Yapacak işimiz yok. Bunlar çok keyifli şeyler ve dediğim gibi gruba çok güzel çizimler atacağım şimdi. O teknik çizimlerden yola çıkarak biz neler yapabiliriz? Dijital grafik için konuşuyorum tabii ki. Ha bu çizimleri temel sanatta yaptığımız diğer çalışmalara da uygulayabiliriz. Öğrendiklerinizle kendiniz farklı resim kağıtlarına farklı çizimler uygulayın arkadaşlar. Yaratıcılığınızı geliştirin. Örneklere bakarak siz neler yapabilirsiniz? Birebir aynısı değil ama siz bunun bilgiyi nasıl geliştirebilirsiniz? Kendi tasarımlarınızı nasıl oluşturabilirsiniz? Mandala gibi düşünün bu işi. Anlaştık mı? Diğer dersiniz başlayacak. Oyalamayayım ben. Var mı sorunuz?
Yok hocam.
Sinan?
Benim de yok hocam.
Tamamdır. Görüşürüz. Efe, Esma sesini hiç alamadım bugün ama umarım anlamışsındır. Gruptan yazabilirsin bize. <clears throat> İyi dersler. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Bay bay.
Dinliyoruz.